Hansi Flick kimdir? Hans-Dieter Hansi Flick, 24 Şubat 1965 tarihinde Batı Almanya'nın Heidelberg şehrinde doğmuştur. Futbolculuk kariyerinde orta sahada görev yapmış, sonrasında ise teknik direktörlükte uluslararası düzeyde büyük başarılara imza atmıştır. Futbolculuk kariyeri Hansi Flick, profesyonel futbol kariyerine SV Sandhausen takımında başladı. Ardından 1985 yılında Almanya'nın dev kulübü Bayern Münih'e transfer oldu. Bayern'de oynadığı dönemde Bundesliga şampiyonlukları ve Almanya Kupası zaferleri yaşadı. Daha sonra 1. FC Köln forması giydi. Ancak 990'ların başında sakatlıklar nedeniyle futbolculuk kariyerini beklenenden erken noktalamak zorunda kaldı. Teknik direktörlük kariyeri ilk yıllar Flick, futbolculuk sonrası antrenörlük kariyerine küçük kulüplerde başladı. 2000'li yılların başlarında TSG Hoffenheim'i çalıştırdı ve kulübü amatör liglerden alıp profesyonel liglere taşıdı. Ancak 2005'te Hoffenheim ile yolları ayrıldı. Joachim Löw dönemi, Almanya Milli Takımı 2006 yılında Almanya Milli Takımı'nın teknik direktörü Joachim Löw'ün yardımcısı olarak milli takım kadrosuna katıldı. Hansi Flick, Almanya'nın 2014 FIFA Dünya Kupası'nı kazanmasında önemli bir rol oynadı. O dönemde Almanya'nın oyun felsefesi olan yüksek tempolu pas futbolunun kurulmasında büyük katkılar sundu. 2014 Dünya Kupası şampiyonluğundan sonra DFB'de Almanya Futbol Federasyonu sportif direktörlük yaptı. Bayern Münih dönemi 2019-2021, Hansi Flick'in kariyerinin en büyük sıçraması 2019 yılında geldi. Bayern Münih'te önce yardımcı antrenör olarak göreve başladı, ardından Niko Kovac'ın görevine son verilmesiyle geçici teknik direktörlük görevine getirildi. Ancak Flick'in takım üzerindeki etkisi o kadar hızlı ve başarılı oldu ki kısa sürede kalıcı teknik direktör olarak atandı. Başarıları: Bundesliga şampiyonluğu 2019-90, 2021, DFB Pokal, Almanya Kupası şampiyonluğu 2019-90, UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu 2019-90, UEFA Süper Kupa 2020, FIFA Kulüpler Dünya Kupası 2020, Bayern Münih ile 6 kupa kazanarak İspanyol teknik adam Pep Guardiola'nın Barcelona ile 2009 yılında elde ettiği tarihi başarıyı tekrarladı. Oynattığı futbol tarzı, yüksek pres, hızlı hücum geçişleri ve sürekli rakibe baskı yapma üzerine kurulu modern bir sistemdi. Bayern, Flick döneminde hem skor hem de oyun dominasyonu açısından Avrupa'nın en güçlü takımı haline geldi. Almanya Milli Takımı Teknik Direktörlüğü 2021-2023, Bayern Münih'teki başarısından sonra 2021 yılında Almanya milli takımının başına geçti. Ancak Almanya 2022 Katar Dünya Kupası'nda grup aşamasında elendi ve Flick'in takımı beklenen performansı gösteremedi. 2023 yılında kötü sonuçların devam etmesi üzerine Almanya Futbol Federasyonu tarafından görevden alındı. Hansi Flick, Almanya milli takımı tarihinde görevden alınan ilk teknik direktör olarak kayıtlara geçti. Teknik ve taktik özellikleri: oyun stili, hücum futbolu, yüksek pres, hızlı top çevirme. Felsefesi, rakibe değil topa odaklan. En sevdiği diziliş 4-2-3-1 formasyonu. Takımlarında özellikle kanat oyuncularını aktif kullanır, orta sahada yüksek tempo ister, savunmadan hücuma çok hızlı geçişler yapar. Genç oyunculara şans verme konusunda cesurdur. Genel değerlendirme: Hansi Flick hem kulüp hem de milli takım düzeyinde önemli başarılar kazanmış, futbolu sadece skora değil, oyunun kalitesine de önem vererek yöneten bir teknik direktördür. Bayern Münih'te gösterdiği üstün performans onun kısa sürede dünya futbolunda en çok konuşulan teknik adamlardan biri olmasını sağlamıştır. Her ne kadar Almanya milli takımındaki dönemi beklentileri tam anlamıyla karşılayamamış olsa da kariyerinin ilerleyen yıllarında başka büyük kulüplerde veya projelerde yeniden önemli başarılar yakalaması beklenmektedir.